Domateslerin 6 aylık yetişme süreci nasıl geçti sırasıyla izleyelim. Domatesleri dikeceğim yeri hazırladım. Fideleri diktim. Sonra suladım. Tüm fideleri ipe verdim. 3 kere çapa yaptım. Çapalarken taşları toplamayı ihmal etmedim. Aralara her hafta çapamatikle geçtim. Domatesleri böcekten korusun diye sıra aralarına reyhan ektim. Fideler büyüdükçe koltukları budadım. Tüm sezon boyunca haftada 2 kere sulama yaptım. Sulama yaparken de haftada bir kere kendi hazırladığım organik gübrelerden verdim. Domateslerin iz düşümüne semizotu ektim. Fideleri büyüdükçe ipe sarmaya devam ettim. Düzenli olarak yaprak budaması yaptım. Tozlaşmayı kolaylaştırmak için üfleme yaptım. Bitki büyüdükçe iyi sulanması için karık genişletme yaptım. Her hafta çapamatikle geçmeye devam ettim. Gübre vermeyi ihmal etmedim. Domatesler artık boyumu geçmiş durumda. 225 santime ulaştılar. Yaprak budamaya devam ettim. Artık hasat etme zamanı geldi. Emeklerimizin karşılığını fazlasıyla aldık.